Birçok yüzücü insanların günlük olarak kullandıklarından oldukça farklı mayolar giyerler. Acaba bu alışkanlığın sebebi ne olabilir? Hayvanlar yüzerken sadece doğal kürkleri, derileri, pullarından yararlanırlar. Ayrıca özel bir kıyafete ihtiyaç duymazlar. O halde yüzücülerin özel mayolar giymesinin başka bir nedeni daha var. Mayolar yüzme hızını etkiler mi? Yüzen insanlar kısa bir süre sonra yüzmenin neden olabileceği yorgunluğun farkındadır. Koşmaya kıyasla yüzmenin hissettirdiği yorgunluk daha fazladır. Çünkü koşarken sizi çevreleyen havada koşarsınız. Yüzerkense sizi çevreleyen su içinde ilerlemeye çalışırsınız. Sudaki sürtünme katsayısı havaya oranla sekiz yüz kat daha fazladır. Yani fiziksel gerçekler su içindeki hareketi destekleme konusunda hava kadar merhametli değildir. Gitmekte olan bir arabanın penceresinden kolunuzu dışarı doğru uzattığınızda, elinizin avuç içini rüzgara karşı dik olarak tuttuğunuzda geri itme hissini hissedebilirsiniz. Suda ilerledikçe de aynı şey geçerlidir. Bu bilgiler ışığında şimdi de gelin yüzücü mayoları hakkında konuşalım. Oldukça sade görünmelerine rağmen özellikle su içinde kaymamıza yardımcı olmak için mayolar üretilir. Buradaki en önemli husus hidrodinamik şeklidir. Bir mayoda kullanılan malzemeler kullanıcının vücudunun en düzenli haliyle sıkıştırılmasını ve böylece sürtünmeyi azaltmasını sağlar. Ayrıca kullanıcının kaslarında laktik asit birikimini azaltmaya yardımcı olur. Yoğun fiziksel aktivite sonrası kaslarda laktik asit salgılanması yorgunluğun arkasındaki ana suçludur. Mayo kumaşları mayoya hafiflik ve kullanıcıya çeviklik kazandıran naylon veya spandeksten yapılabilir. Hidrofobik yani suya dayanıklı mikrofilament kumaşlardan yapılmış mayolar sürtünmeyi yüzde sekiz oranında azaltabilir. Bu kıyafetler suyla temasa karşı direnç gösterir. Bu esasen suyu kullanıcının vücudundan uzağa iterek suyun daha hızlı hareket etmesini sağlar. Mayolarda kullanılan malzeme ve kumaşların bir araya getirilmesi de hayati bir rol oynar. Bağlanmış dikişlerin geleneksel olarak dikilmiş dikişler üzerinde sürtünmede yüzde altılık bir düşüşe yol açtığını biliyor muydunuz?
Yüzme çok popüler bir spor olduğu için zaman zaman tartışmalara yol açan mayoların tasarım ve malzemesinde birçok deney yapılmıştır. En çok konuşulanı iki bin dokuz iki bin onda ortaya çıkanlardan biriydi. iki bin dokuz Dünya Yüzme Şampiyonası'nda NASA'nın da yardımıyla tasarlanan çığır açan yeni bir mayo nedeniyle birçok rekor kırıldı. Yüzücüler için özel bir mayo, Speedo L Z R Racer, FINA tarafından iki bin on yılında yasaklandı. Bu nedenle özel olarak tasarlanmış mayolar sadece havalı görünmekle kalmıyor. Aynı zamanda yüzücünün hızını da etkileyerek diğer rakiplere karşı üstünlük sağlaması oldukça açık.